Aracımız 2009 model Suzuki Grand Vitara. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç 140.700 kilometrede. Araç işletmemize su şişirme, hararet yapma ve radyatörden suyu dışarı atma gibi şikayetlerle geldi. Açıkçası kapak açılacak. Açılınca blokta çatlak mı var, kapakta çatlak mı var, conta mı yanık gibi durumlar daha net belli olacak. Tabii öncelikle kapağın açılması gerekiyor. Peki başka da bir sıkıntısı olabilir. Bakacağız. Kapak açmak için işlemlere başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bizi önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Bu arada işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli hasar durumuna karşı aracı koruma altına aldık. Muhafazamız takıldı. Şimdi hazırız.
لا.
Araca marş yapıyoruz. İlk sesini bir duyalım. İlk sesi bu. Muhammed Usta ile işlemlere başlayacağız. Usta kolay gelsin. İşlemlere hava filtre kazanını ayırarak başlıyoruz. İki Muhammed çalışacaklar. Biri Usta Muhammed, diğeri Çırak Muhammed.
Aynen ortak şarap.
Geleceğin ustası diyelim.
Aynen.
Akış metre soketini çıkardık.
5 tane burada 1, 2, 3, bir tane de burada var 4. 4 tane hava filtre kazanının sabitleme civatası var. Şimdi hava filtre kazanının üzerine ayrılıyor.
Hava filtre kazanını ayırdık. Tesisatı sökmeye başladık. Boğaz kelebeğinin soketi çıktı. Borular, hortumlar ne varsa artık. Kapağın açılmasında engel olan ne varsa bütün tesisat ayrılıyor. Akünün kutup başlarını ayırıyoruz. Manifolda bağlı olan bağlantı ayağını çıkartıyoruz.
Var.
Bir adet sabitleme cıvatası var. 14 yıldız anahtarla çıkıyor.
Bu akşam
Hava giriş borularını çıkartıyoruz. 3 tane var zaten. 10 lokma tornavidayla çıkıyor.
10.
Manifolda bağlanan diyor.
Benzin benzin valfi.
Westinghouse borusunu da söküyoruz.
Komple alacağım abi şuradan bir bağlantı, iki tane bağlantı ayağı var direkt. Alacağım bunu.
Biraz bu araçta hızlı çalışıyoruz. Bir an önce kapağı indirmek için ama dikkatli çalışıyoruz. Bu arada külbütör kapağının cıvatalarından biri eksik. Yok.
Yani ya kırık ya yarama ya uçmuş.
Ya düşmüş, ya kırılmış, yalama olmuş.
Yani.
Çıkarınca daha net göreceğiz ama şu an gözükmüyor yani. Külbütör kapağının da bir yandan sabitleme cıvataları çıkıyor.
Kaç 10.
10 lokmayla söküyoruz. Bobin kapağı çıktı.
2 bobin 2 kablo.
Buji kabloları ve bobinler sökülüyor.
Abi
Bobin ve buji kabloları çıktı.
Bu bobin, bu buji kablo.
Yani bu böyle duruyor ötesini. 1 2 duruyor yani.
Hem bobin, ben bobin buji kablosu yerine de gidiyor.
Elektrik tesisatını söküyoruz. Soketler çıktı. Evet, enjektör fişleri. MAP sensörünün fişini çıkardık.
EGR'imizin fişi çıktı. Termostatımızın fişi de çıktı. EGR'imizin bu termostatı.
Şimdi kalorifer hortumlarını söküyoruz. 2 adet var. Düz tornavidayla açıyoruz kelepçesini.
Bu mu? Daha bu termostata geliyor.
Eksentrik sensörü çıktı.
Tamam al al.
Sensör fişle beraber çıkıyor zaten. İki tane benzin hortumunu çıkartıyoruz. Enjektör kütüğüne bağlanıyor. Biri giriş, diğeri çıkış hortumu benzin. Evet.
Bu bir.
Biri çıktı. Diğeri de çıktı. İkisi de çıkmış oldu. Külbütör kapağı çıktı. Conta yapıştı. Zor çıkardık.
Yok tamam, mecbur. Değişecek mecbur.
Contanın durumu nedir?
Değişecek adam.
Silindir kapak yapıyoruz yani. Takım contada geliyor. Değişiyor yani mecbur. Sertleşmiş zaten.
Evet.
Bayağı bir sertleşmiş.
Motor suyunu boşaltıyoruz. Radyatör üst hortumu çıktı. Yağlama borusunun 4 adet sabitleme cıvatasını söküyoruz. 30 torksla sökülüyor.
Lan ne bu? Bu bir.
Yağ borularını çıkartıyoruz.
İki.
Su kursağını söküyoruz. 3 adet sabitleme cıvatası var. 12 lokmayla sökülecek.
12.
İlk defa sökülüyor.
Allah sıfır ettim mesela yani.
Su kursağı çıktı. Ustaya bir gösterelim.
Usta.
Usta bak bakalım. Sağlam mı, değişecek mi, ne diyorsun?
Yok yok sağlam.
Sağlam dedi ustamız. Devir daim kasnağı çıktı.
V kayışımız
Evet, V kayışını da saldık.
Kayış. Kayış adam, direksiyon kayış.
Şimdi klima kayışı çıkacak. Şarj dinamo kayışı çıkacak.
Direksiyon kayış. Yok sadece.
Sadece direksiyon kayışı kaldı.
Ha klima tak başta.
Onların ikisi zaten birbirine bağlanıyor.
Yani.
Klima kayışı da çıktı. Direksiyon kayışı. Şimdi kayışları kontrol ediyor ustamız. Çatlak var mı yok mu, değişmesi gerekiyor veya gerekmiyor diyecek. Çatlak varsa değişiyor tabii ki.
Bu klima kayış tamam. Al.
Şu an göremedim ben çatlak ama bir de öbürüne bakalım.
Klima kayış tamam. Ve kayış yeniden yeni.
Yeni gibi duruyor.
Sağlam.
yeni. Ben o zaman yanlış.
Sağlam.
Sağlam.
Tamam.
Yedek su deposunu söküyoruz.
Daha rahat çalışabilmek için.
Şimdi krank kasnağını çıkartıyoruz. 17 lokmayla sökeceğiz. Bir adet sabitleme cıvatası var orta noktasında.
Böyle fren basılıyor.
Krank kasnağı çıktı.
Noktalar.
Ustamız şu anda senteye aldı. Yukarıda alt taraf ve üst tarafı gösteriyor. Alt taraf da aynı yine. Alt tarafı bir daha gösterelim. Aynı şekilde.
Oradan işte bu sıfır geliyor.
Evet. Sıfıra denk gelmesi gerekiyor diyor ustamız.
Bonus burada geçiyor.
Alt sente bu. Üst tarafta bu şekilde olması gerekiyor.
Bonus burada geçiyor. Bonus.
Şimdi zincir kapağı açılacak. Komple açıyoruz. Birazdan kapak da çıkacak. Zincir kapağının 12 adet sabitleme cıvatası mevcut. 12 lokmayla sökülüyor.
Orta.
Direksiyon pompası ve klima kompresörü arasında bulunan gergi, onların gergisini şu anda ustamız kontrol etti.
Bozuk. Bozuk.
Ses var diyor, değişmesi gerekiyor diyor.
Bak görüyor musun?
Değişecek. Bakın sesi duyuyor musunuz? Klima kompresörünü ayırıyoruz. 4 adet klima kompresörünün sabitleme cıvatası var. 12 lokma ile sökülüyor. Direksiyon pompasını ayıracağız. 3 adet sabitleme cıvatası var. 12'lik lokmayla sökeceğiz. Direksiyon pompasını ayırdık. Direksiyon pompası bağlantı ayağını çıkartıyoruz. 4 adet sabitleme cıvatası var. İkisi de aynı yere bağlanıyorlar alt üstü olarak. Zincir kapağını çıkartıyoruz. Zincir paletlerini çıkartıyoruz. Sabitleme cıvatalarını 10 lokma ile söküyoruz. 5 tane mi var?
Hı.
2 tane bomba da var.
Bir tane 12, 5 tane var.
Palet gergide 3 tane var. Paletin birini çıkardık. Sal bakalım bombayı. Yine 10 lokmayla sabitleme cıvatasını söküyoruz. Bomba çıktı.
Ver 12. 12 ver.
Şimdi diğer paleti gevşeteceğiz. Diğer paletle beraber zincir de çıkacak. Diğer palet de çıktı. Gergi paleti.
Aynen.
Zincir de çıkardık.
Bakayım.
Ustamız zinciri kontrol ediyor. Usta gelsin birlikte karar verelim dedi. Sanki boşluk var gibi.
Tamam boşluk var mı?
Egzoz manifoldunun 10 adet sabitleme cıvatasını 12 lokmayla söküyoruz. Eksentrik keplerini söküyoruz. Eksentrik keplerini çıkartıyoruz. Eksentrik kepleri çıktı. Şimdi milleri çıkartıyoruz. İkisi de çıktı. Zincir kapağının conta kalıntılarını falçatayla kazıyoruz. Silindir kapak saplamalarını söküyoruz. 10 adet sabitleme cıvatası var. Saplama var silindir kapağında. Birazdan saplamalar çıkacak ve silindir kapağını çıkartacağız. Gevşettiğimiz silindir kapak saplamalarını çıkartıyoruz.
Hı.
Silindir kapağını motor blok yüzeyinden ayırıyoruz. Silindir kapağını motor blok yüzeyinden ayırdık. İşte contası.
Muhammed. Muhammed.
Görüyor musun bak? Şu göz güzel. Bu göz de güzel, bu göz de. Ama bu gözde bir şeyler yaşanmış. Bakacağız. Bir temizleyelim. Ama çok kötü olmuş bak. Bir tane de bez verelim. Şimdi yağ mı aktı?
Geldim yani. Şimdi de bak.
Ha, yağ mı aktı? Doğrudur.
Ha, şimdi tamam mı? Şimdi.
Baksana şimdi.
Ama bu su bak. Bak.
Baksana. Suya bak. Çok kötü. Bunların hepsi temizlenmesi lazım var ya. Oo, çok kötü içi. Baksana şuraya. Bak görüyor musun?
Bak bak. Görüyor parçaları bak.
Evet. İçi çok kötü durumda. Bayağı bir dolmuş.
Abi conta ile ilgili bir problem var mı?
Şimdi contayı da inceleyeceğiz. Bakalım contanın durumu ne?
Abi piston gömlek yüzeylerinde bir şey görebiliyor musun? Orayı da sil de.
Contayı kontrol ediyoruz.
Şu an contaya temizliyorum ki contada bir şey görebiliyoruz mu? Vallahi şu an için contada bir yanıklık göremiyorum ben. Sadece şu noktadan biraz bir. Bir de kapağın yüzeyine bakalım. Görüyor musun? Bak buraların içi hep dolu. Bak şu dolaşacak kanallar hep artık kaliteli antifriz kullanmamaktan dolayı. Gördün mü bloğun üstünü, yani şunu açıklayayım. Contada blok yüzeyinde contanın oturduğu noktalarda bir şey gözükmüyor.
Hala içinden çıkmaya devam ediyor.
Görüyor musun? Pisliği.
Bu burada sanki. Kar.
Burası bu conta. Bakın arkadaşlar. Şu noktayı görüyorsunuz. Çok güzel basmış ama şu noktadan kompresör kaçağı var. Şu noktada artan. Bu noktadan var. Şu noktadan da var. Bak şu noktadan var. Şu noktadan var. Bir de şu noktalardan. Biz şimdi kompresör kaçağı var ama bloğun yüzeyi de temizlenecek. Ondan sonra mastarla bakacağız. Bir sıkıntı var mı?
Şimdi çıkardığımız kapağı dağıtmaya başlıyoruz. Emme manifoldun sabitleme cıvataları çıkacak. Manifold ve manifolda bağlı olan her şey çıkacak. Sonra termostat çıkacak aynen. 12 lokmayla söküyoruz sabitleme cıvatalarını. Su kursağı çıktı. Şimdi EGR'yi çıkartacağız. Diğer yandan motor blok yüzeyi temizliğimize başladı. Güzelce terliyoruz. Enjektör kütüğü çıktı, benzin kütüğü. Saplama deliklerine hidrolik döküyoruz.
Sen Siyonist misin diyor ya. <laughs> Sen biliyor musun? Öyle bir tane şeyler var ya. Köprü yaptı. Hastane yaptı.
Gel.
Mesut abi gel.
Yani bu arada bu öyle bir video var diye öyle konuşuyorum. Yoksa
Emme manifoldu çıktı. Manifold contasını da çıkartıyoruz.
Kesilmemiş olan.
bunların üstüne böyle birazcık hidrolik döküyorum ki yumuşatsın. Rahat rahat çıksın. Hani anladın mı? Bu şimdi bunu yumuşatıyorum böyle biraz o uğraşırken bunu rahat rahat temizlensin diye yapıyorum. Hani sebebi de o olur.
Eksentrik millerini de koyuyoruz üstüne ve silindir kapağını kapakça gönderiyoruz. Şu anda hazır durumda. Motor blok yüzeyi temizliğimiz devam ediyor. Şimdi zımparalıyoruz. Zincir kapağını parça yıkama makinesinde yıkıyoruz.
Git işine bak hadi.
Zincir kapağını terliyoruz. Diğer parçalar da yıkanıyor. Devir daim çıktı. Evet.
Süper bak burada.
Su kaçırıyor oradan.
Matlak bu yani.
Tamam. Şimdi ne olacak? Değişecek mi?
Yok canım, öyle şey olur mu?
Değişecek ha.
Biz bunu yapıştıracağız, geri takacağız.
Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Devir daimi değiştireceğiz. 17 lokmayla karter tapasını açtık. Şimdi eski motor yağını salıyoruz. Bir tık indirebilir misin? Hiç gözükmüyor şu anda. Evet. Ve motor yağı salınmaya başladı. Silindir kapağımız kapakçıdan geldi. Kapağa yapılan işlemler yüzey taşlama, yuva taşlama, subap alıştırma, kumlama yapılması, temizlik, montaj. Birazdan kapağı toplamaya başlayacağız. Dün motor yağını salmıştık. Şimdi tapayı tekrardan takıyoruz. Birazdan kapağı toplamaya başlayacağız. Araçtaki temizlik işlemlerimiz devam ederken e-ticaret sitemizle ilgili size kısa bir bilgi verelim. Bildiğiniz gibi ULUDAĞ Otomotiv olarak kısa bir süre önce sitemizden de paylaştığımız gibi uludağotomotiv.net olarak e-ticaret sitesi açmış bulunmaktayız. Gerek yağ bakımı gerekse yedek parça temini konusunda sitemizden girebilir, gerekli bilgileri alabilir ve bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinizi sayfamıza bekliyoruz çünkü destekleriniz bizim için çok önemli diyerekten hatırlatmamızı da yapalım. Birazdan kapağı araca takacağız. Manifoldları takmadan önce contanın oturacağı bölgeye şellak sürüyoruz. Conta daha sağlam olsun diye.
AVR bilyamız sese bak. Duyabiliyor musun sesi?
Evet. Net duyuluyor.
Sen duyabiliyor musun?
Ben duyabiliyorum.
Buradan duyuyorlar mı?
Kameradan da duyuyorlardır bence.
İnşallah. Yani dağılmış, hırıltı var. 2 gün sonra dağılacak. Biz bunu değiştirelim.
Emme manifoldunun contasını oturttuk. Conta kendi contası. Üstüne de şellak sürdük. Daha sağlam olsun diye. Şimdi manifoldu oturtuyoruz.
Yuvayı oturttuk. Hemen sabitleme cıvatalarını sıkacağız. Bazı cıvatalara lokma girmediği için 12 yarım anahtarla sıkıyor ustamız. Girenlere de lokma kullanacağız. Böyle sık. Su kursağını güzelce temizledik. Contası da boyandı. Şimdi takılıyor. Yeni gibi. Yine aynı şekilde şellak ona da kullanacağız. Daha conta daha sağlam yapıyor. Önce su kursağını sürüyoruz. Su kursağını takıyoruz. 3 adet sabitleme cıvatası vardı. Onları takıyoruz. 12 lokmayla sıkıyoruz. Enjektör kütüğünü oturttuk. Enjektör kütüğünü sabitleme cıvatalarını 12 lokmayla sıkıyoruz. Saplama deliklerine fren hidroliği döktük. Şimdi temizleyeceğiz. Termostatı çıkardık. Yeni termostat. Eskisi de bu çıkardığımız. Yeni termostatı takıyoruz. 3 tane onluk cıvatası var. 10 lokmayla sıkılacak. Yeni devir daimi takacağız. Takmadan önce sıvı conta uyguluyoruz. Çünkü contası yok devir daimin. Yeni devir daimi yuvasını oturtuyoruz. 5 adet sabitleme cıvatası var. 12 lokmayla sıkılacak. Yeni silindir kapak contasını oturttuk. Şimdi silindir kapağını oturtacağız. Oturtmadan önce şellak sürüyoruz. Contanın daha sağlam olması için. Silindir kapağını motor blok yüzeyine oturtuyoruz. Şu anda oturdu. Silindir kapak saplamalarını 3 set halinde 3 kilo, 5 kilo ve 8 kilo şeklinde tortluyoruz. Egzoz manifoldunu silindir kapağına taktık. Şimdi sabitleme cıvataları sıkılacak. 14 lokmayla sıkıyoruz. Eksentrik millerini takıyoruz. Sonrasında kepler takılacak. Şimdi kepleri takıyoruz. Takmadan önce oturacağı bölgeleri yağlıyoruz. Eksentrik keplerin sabitleme cıvatalarını 8 lokmayla sıkıyoruz. 8 lokma tornavidayla. Zincir paletlerini takıyoruz. Bu paletlerle gereceğiz zinciri. Zinciri taktık. Şuraya diğer palet de gelecek şimdi. Diğer zincir paleti ve zincir bombasını yerleştireceğiz. Önce paleti koyuyoruz.
Zincir paletleri takıldı. Zincirde gördüğünüz gibi gerildi. Şimdi bu bilya çıkardığımızda zaten göstermiştik. Klima kompresörüyle direksiyon pompasının arasında kalan, onları tutan bilya. Bu değişecekti zaten, göstermiştik. Bu da yenisi. Yeni ön krank keçesini takıyoruz. Bu da eskisi. Zincir kapağını takmadan önce sıvı conta uyguluyoruz. Çünkü contası yok. Zincir kapağını takıyoruz. Diğer adıyla da yağ pompası. Zincir kapağını sabitleme cıvatalarını 12 lokmayla sıkıyoruz. Yağlama borularını takıyoruz. Sabitleme cıvatalarını 5 alyanla sıkıyoruz. Krank kasnağını takıyoruz. Külbütör kapağının contasını tekrardan oturttuk. Tabi temizlendiği için yeni gibi duruyor. Külbütör kapağını takıyoruz. Külbütör kapağını sabitleme cıvatalarını 10 lokmayla sıkıyoruz. Klima kompresörünün bağlantı ayağını takacağız. 4 adet sabitleme cıvatası mevcut. Bağlantı ayağını sabitleme cıvatalarını 12 lokmayla sıkıyoruz. Aşağıda olduğu için net göremiyoruz tabii ki. Direksiyon pompasının bağlantı ayağını takacağız şimdi. 6 adet sabitleme cıvatası var. 12 lokmayla sıkılacak. Direksiyon pompa ve klima kompresörünün gergi bilyasını takıyoruz. Yeni. Eskisini az önce göstermiştik. Klima kompresörünü tutturduk bağlantı ayağını tekrardan. Direksiyon pompasını takıyoruz. 12 lokmayla sıkıyoruz sabitleme cıvatalarını. Araçtaki işlemlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son yeni devir daim takılmıştı bildiğiniz gibi. Devir daim kasnağını takıyoruz şimdi. Şarj dinamo kayışını taktık. Direksiyon kayışını takıyoruz. Direksiyon pompası ve klima kompresörünün bağlantı ayağının orada bağlı olan gergi bilyası var. Şu an onu taktık. Sabitleme cıvatalarını ustamız takıyor. Hatta bağlantı ayağı demeyelim, kütük diyelim. Radyatör üst hortumunu takıyoruz. Radyatör üst taraftan gelen hortum su kursağına bağlanıyor. Benzin enjektör fişlerini takıyoruz. Bujileri takıyoruz.
Taktığımız bujileri 16 buji lokmasıyla sıkıyoruz. Bobinleri takıyoruz. 2 tane bobin var. Kablolar takılıyor. Buji kabloları. 4 adet sabitleme cıvatasını 10'luk lokma ile sıkıyoruz. Üst kapağı taktık. Benzin borularının sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. 4 adet sabitleme cıvataları var. 10 lokma ile sıkılıyor. Araca yeni motor yağını koyuyoruz. Sistem temizliği için ilacımızı döküyoruz. Hava filtre kazanını takıyoruz. Hava filtre kazanının 3 adet sabitleme cıvatası var. 10 lokma tornavida ile sıkıyoruz. Araca marş yapıyoruz. İlk sesini bir duyalım. İlk sesi bu. Muhammed Usta ile işlemlere başlayacağız. Usta kolay gelsin. Şimdi araca marş yapıyoruz. Şu anki ses bu şekilde.
Evet, radyatör temizliğine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi su boşalmaya başlıyor. Şu an gördüğünüz gibi kirli. En son döktüğümüzde tertemiz olacak inşallah. Şu an bayağı bir kirli.
Tekrardan su dolduruyoruz. Bu şekilde birkaç defa temizleyeceğiz. Doldur boşalt doldur boşalt yapacağız. Kirli akan su sonunda bembeyaz akmaya başlayacak ve temizlik sona erecek.
Her doldurup boşalttığımızda daha da temiz bir şekilde gözüküyor gördüğünüz gibi. İlk boşalttığımızda kirliydi. Son kez suyu boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi tertemiz.
Oo.
Tertemiz.
Sistem temizliğimiz bitti. Araca kırmızı antifrizi koyuyoruz. Bu arada hava filtresi de değişti. Yeni hava filtremiz takıldı. Şimdi kazanın kapağını kapatıyoruz. Yan taraftan mandallarından sıkacağız. Aracın yağ kartını yazdık. Değiştirildiği kilometresi 140.751 olarak güncellendi. Buji kablolarında sıkıntı olduğunu söyledi ustamız.
Bak nasıl?
Kopuk olduğu için değişecek.
Allah Allah.
Eskisini çıkardık. Şimdi yenisini takacağız. Yeni buji kablolarını takıyoruz.
Evet, yenileri takıldı şu an. Son olarak motor iç temizliği yapacağız. İlacımızı güzelce sıkıyoruz. Fırçalayacağız, temizleyeceğiz. Ve tertemiz bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Suzuki aracımızın işlemleri tamamlandı. Aracı müşterimize teslim edeceğiz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.